Selam millet, yepyeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Evet, Clash of Clans değil, bugün Minecraft çekeceğiz. Yeni dediğime de bakmayın, en son Minecraft videomu, yani ilk 3. veya 4. videom olabilir. Yani bundan 1,5 sene önce falan atmış olabilirim. Minecraft videosu atmamamın herhangi bir nedeni yok. Zaten Brawl Stars veya Clash Royale gibi diğer Supercell oyunlarını da atmıyorum farkındaysanız. Bunun nedeni de Clash of Clans'ı hem oynamayı hem de videosunu çekmeyi gerçekten sevmemden kaynaklanıyor olabilir. Minecraft'ta oynaması ve izlemesi gerçekten zevkli bir oyun. Her ne kadar son zamanlarda oynamayı bırakmış olsam da oynadığım zamanlarda gerçekten keyif veren bir oyundu. Ve YouTube gibi videolarının uzun çekildiği platformlarda izlemeyi sevmesem de TikTok veya Instagram gibi kısa videoların olduğu platformlarda izlemesi, yani bu tarzda videolar izlemesi gerçekten zevkli olduğu söylenebilir. En iyisi fazla uzatmadan zaten videonun başından beri izlediğiniz videomuzun asıl konusuna gelebiliriz. Şu anda hesap makinemizin iç aksamını görmektesiniz ve burada adam resmen bir ömür harcamış. Gerçekten çok büyük bir emekle kurgulanmış ve dizayn edilmiş. Dolayısıyla bu arkadaşı canı gönülden tebrik ediyorum. Tam burada görmekte olduğunuz şey hesap makinemizin ana tuşları oluyor. Ve bu işsizlik dehası abimiz geliyor ve 5 tuşuna tıkladığı zaman o ekranda da 5 yazısını görüyorsunuz. Ardından tekrar 5'e basıyor ve yine 5 sayısı ekranda beliriyor. Buradaki kontrol panelinden de bir alt basamağa geçiyor. Alt basamağa geçtikten sonra tuşların olduğu panele geldi ve buradan 4 rakamına tıkladı. Ardından 5 rakamına bastı ve 45 sayısı ekranda belli oldu. Sonra geldi ve artı işlemine basarak toplama işlemini gerçekleştiriyor. Ve burada da görmekte olduğunuz gibi kendiliğinden hiçbir şey yapmadan toplama işlemini makine buldu. Gerçekten büyük bir zeka ve deneyim gerektiren bu mekanizmayı yapması da oldukça zor ve neredeyse imkansıza yakın. Bunu yapan işsizlik dehası abimize kaç haftaya veya kaç aya mal olduğunu gerçekten bilemeyiz. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarzda Minecraft veya farklı oyunların videosunun gelmesini isterseniz videoyu like atabilirsiniz veya yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdiden hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.